Herkese merhaba, ben Tuana. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizin de çok istediğiniz, gerçekten çok istediğiniz Beaulis'in yeni koleksiyonunu inceleyeceğiz. Instagram'dakiler zaten biliyor ama size de söylemiş olayım. Yaklaşık bir hafta boyunca sesim öyle bir gitti ki yani sesim resmen elimden alındı. O yüzden video gelemedi geçen hafta. Yoksa biliyorsunuz düzenli video atmaya çalışıyorum. Bir de bu koleksiyonu da açıkçası pek inceleme taraftarı değildim ama gerçekten sizi kıramazdım yani çünkü üç D M'den biri Beaulis'in yeni koleksiyonuydu. O yüzden şimdi birlikte bakalım. Ama isterseniz videoya geçmeden önce eğer videoyu beğenirseniz beğen butonuna basarsanız ve tabii ki kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Koleksiyonumuzun ismi Fairytale Wishes. Yani aslında ismini duyduğunuzda daha farklı şeyler bekliyorsunuz ama sizi daha farklı şeyler karşılıyor. Olsun. Koleksiyonda highlighter, fondoten, ruj ve far paleti var. Far paletinin içinde de allık da var sanırım. Ve ojeleri var. Benim de bu <laughs> ojem çıkmıştı orta parmağımdaki. Onu yapacaktım ama dedim ki yapmayayım. Ojeleri gösteririm en azından. Bana çok mantıklı geldi. Ojelere de bakacağız videonun sonunda. Koleksiyondan deneyeceğimiz ilk ürün Love More isimli fondoten. Bu stick bir fondoten. yüz elli bir Good Looking yazıyor. Ama sanki bunun tek renk seçeneği var. Emin değilim. Şöyle stick bir fondoten bana biraz koyu gelecek diye düşünüyorum. Bu arada iyi yani bir stick fondoten kadar. Nedense fondoten gözeneklerime dolacakmış gibi hissediyorum. Hiç denemedim yani, sadece belki stick fondötenlere olan bir ön yargı da olabilir. O yüzden ben yüzümün bir tarafına Beaulis'in Minimize It isimli gözenek kapatıcı bazını uygulayacağım. Bu çünkü güzel bir baz. Ben videodan önce yüzümü nemlendirmiştim her zamanki gibi. O yüzden direkt makyaja başlıyorum bazla. Şu anda yüzümde aktif sivilce yok. O yüzden direkt uygulayacağım. Gözenek bazı sürmediğim taraftan başlıyorum. Gözenek bazı orada biraz işlerini halletsin diye şöyle birkaç çizgicik atacağım. Siz de gördüğünüz sivilce lekelerim var. Bakalım onları kapatabilecek mi? Ben de merakla bekliyorum. Fondöten baya baya doğal durdu. Yani şu anda şaşkınlık içindeyim çünkü güzel gözüküyor. Yalnız buradaki lekelerimi görebiliyorsunuz. Kapatıcılığı ortadan aza doğru bence. O yüzden ben birer kat daha geçeceğim. Yani daha doğrusu bir kat daha geçeceğim. Şöyle bir bakın. Burada iki kat var. Burada yok. Şimdi buraya da uygulayacağım. Fondöten beni iyi anlamda çok şaşırttı. Gerçekten şok içindeyim. Videonun sonunda detaylı konuşacağım. Şimdi kapatıcıya geçmek istiyorum. Böyle zombi gibi <laughs> gezmek istemiyorum artık. Beaulis Closet kapatıcıyı kullanacağım. Üstünde daha büyük ambalaj yazıyor. Evet, ambalajı değişmiş ve bence çok iyi olmuş. Ama ayrıca formülasyon da değişmiş gibi geldi bana. Önceki Beaulis Closet'i de severdim ama o biraz daha kuru yapılıydı. Bu daha da güzel bir kapatıcı olmuş yani. Bu arada rengini söylemedim. yüz otuz iki Pale Almond.
Close It kapatıcının da kapatıcılığını görebilirsiniz. Gerçekten güzel yani, özellikle fiyatına göre. Benim gözaltım çukur olduğu için ona herhangi bir gibi bir kapatıcı bir şey yapamaz ama en azından morluğumu nötrlüyor. Biraz şuralara da getireceğim ya, aydınlık olsun. Çünkü fondöten aydınlatamadı. <laughs> Aydınlatmadı. Rengi kötü değil. Rengi bana oldu da biraz oksitlenebilir gibi geliyor şimdilik. Artık far paletine geçelim. Size tahminimce en çok bunu merak ediyorsunuz. Ha, pardon, Eye and Cheek palet diyor. Allık ve far paletiymiş. Ortasında büyük bir pan allık. Dream Travel Repeats Beaulis. Ondan sonra arkasında da iki yüz doksan dört Chase the Sun yazıyor. Ama zaten tek renk yani hani. Neden yazmışlar bilmiyorum. Dış ambalajı falan gerçekten güzel. Yani içi de güzel. Karton bir kutu yani. Hani böyle uf inanılmaz kaliteli değil. Ama öyle çok dandik bir şey de değil. Şöyle yalnız <laughs> renklere baktığımızda hani bir fairy tale <laughs> arıyorsunuz açıkçası yani. Neyse şimdi önceden konuşmak istemiyorum. Paleti bir deneyelim, ondan sonra konuşuruz. Şu gördüğünüz allık işte. Aa, bu yumuşakmış mesela. Ay bu tam benlik bir allık. Gerçekten hayattaki kararlılık seviyem. üç saniye önce söyleniyordum. <laughs> Bir allığı beğendim. Her şey durdu. Şu gördüğünüz dörtlüyü gösteriyorum. Şu renk bayağı güzelmiş. Şu fena değil. Far bazıyla daha da güzel olabilir. Hardal rengi kendini belli etti. Bu da güzel. Ya zaten Beaulis'in pigmentleri genel olarak güzel oluyor. Diğer renkler de bu şekilde. Mesela şu iki rengi gerçekten beğendim. Tam böyle gölgeli, derinlikli bir makyaj yapabilirsiniz. Yani farlar güzel. Ama şöyle bir şey var. Hani of işte inanılmaz hayatımda görmediğim bir yapı falan değil. Şu gördüğünüz ten rengi ve allık inanılmaz yumuşak ama diğer matlar onlar kadar yumuşak değil. Işıltılar da çok yumuşak değil ama pigmentlerini güzel veriyorlar. Bir anda burada ayna aradım <laughs> ama yok aynamız. Şimdi ten rengiyle başlayacağım. Biraz kapatıcı katlanma bölgeme doldu. Hemen bir katlanma bölgemden geçelim. Sonra ya bugün belki şu yeşili kullanmamı bekliyor olabilirsiniz ama bu yeşille bir kafamda oturtamadım, anladınız mı? Onu başka bir paletle birleştirip kullanmayı düşünüyorum. O yüzden bugün bu benim sevdiğim kızıl tonlarını kullanacağız. Şu renkle başlıyorum. Bu mat bir far. Bakalım tozutmasına. Bayağı tozutuyor bu da. Ama pigmentini de veriyor yani. Fırça şu anda renk dolu. Yakına gelmezsem rahat edemiyorum. Göz makyajlarında artık alışkanlık oldu.
Real love, now I see you. Yeah, you know I do to make it through the times we
Biraz daha turuncu renkten alıyorum. Onu da katlanma bölgemin bir tık üstünden geçeceğim.
had. I see it now, I say it now.
Bayağı küçük bir fırça alıyorum. Şu renkten geçeceğim. Bu arada kullandığım fırçaların linkini de aşağıya bırakırım. Aklıma farklı bir şeyler geldi. Umarım uygulayabilirim. Şu çizgiden geçiyorum sadece.
Real love, now I break through to show
Aniden cut crease yapasım geldi ve sonuç. Şimdi şuradaki ışıltılı rengi göz kapağımdan geçeceğim. Önce bir fırçayla deneyeyim. Çünkü çizgiyi bozmayalım. Sonra parmağımla desteklerim.
to you that I'm more good than I am bad. I work it out, I work it out. And I'll be somewhere that you need.
Aydınlatıcıyı koleksiyonu ilk aldığımda dayanamayıp elime sürmüştüm ve beni etkilemişti. Ama ilk defa sizinle yüzümde deneyeceğim. Yansıması falan oldukça başarılı. Hani sanki şey gibi Beaulis'in gel highlighter var ya, Hangout rengi. Onun böyle stick formu gibi geldi bana. Bakalım parmağımla uygulayacağım. Bu arada göz makyajımı nasıl buldunuz? Benim çok hoşuma gitti. Ne yalan söyleyeyim, beğendim. Şurada minik eyeliner gibi gördüğünüz şeyi paletteki en koyu acı kahveyle yaptım bu arada. Yani böyle bir farklılık oldu, bilmiyorum artık bana aynı tonları kullandım diye kızmazsınız. Çünkü farklı bir şeyler yaptım. Şimdi şu ojemin olması da cidden çok sinir bozucu <laughs> duruyor. Biliyorum ama valla yenilemem yani on dakikamı alırdı. Sadece size ojeleri göstermek istedim. Ben de bayağıdır aydınlatıcı kullanmıyorum ya. Şu anda bir garip geliyor bana. Ama güzel, fondöteni falan kaldırmadı. Aa, bu arada unutmadan söyleyeyim. Şu far döküldü bayağı. O yüzden silip tekrardan ten makyajımı yaptım. Yani işte belli yerlerini sildim. Şu anda mesela aydınlatıcı yok, görüyorsunuz. Benim kullandığım hem nemlendiriciden <laughs> dolayı hem fondötenden dolayı hem de kendi, cildimin kendi ışıltısı <laughs> diyormuşum. Ama gerçekten cildim parlıyor yani, o yüzden highlighter o yüzden sürmüyorum herhalde, bilmiyorum. Kore cilt bakımı işe yaramaya başladı. Aydınlatıcının içinde hiç sim yok. Yani şu anda sabaha kadar aydınlatıcıdan konuşmak istiyorum. Gözeneklerimi ekstra belli etmedi. Hep söylüyorum, benim çok gözenek problemim yok ama belli edecekse de ediyor yani illaki. Gerçekten aydınlatıcı inanılmaz. Umarım siz de <laughs> görebiliyorsunuzdur ve boyum tutulacak birazdan böyle böyle yapmakta. Aydınlatıcıyı göz pınarlarıma da sürmeye çalışacağım. Umarım mahvetmem her şeyi. Çünkü palette göz pınarlarıma sürebileceğim bir renk yoktu. Bilerek kontür yapmadım daha önce. Allığımızı deneyelim. Sonra yüzümü boyutlandıracağım. Şöyle bakıyorum. Tabii ki bunu pat yüzüme sürmeyeceğim yani. Palyaçoya <laughs> dönersiniz. Sadece pigmentine bakmak istedim. Fazlalığını baya baya bir elimde alacağım. Çünkü belli ki pigmentli bir allık. Makyajımla da uyacak diye düşünüyorum. Allığı önceden buralara uygulardım ya. Şimdi biraz daha buraya uygulamaya başladım. Daha Instagram'ın etkisi var yani. Hani videolar vardı ya işte lift, yani yüzü kaldırıyor, bir aşağı düşürüyor falan filan. Anladınız siz bence. Ondan <laughs> dolayı artık ben de böyle uyguluyorum. Allık güzel bir allık ama görüyor musunuz şurada biraz yama yama durdu. Hani belki uygulayışımdan da olabilir, bilemiyorum. Rengi güzel ama çok dikkatli almanız gerekiyor. Çok pigmentli. Yani hani ben o kadar dikkatli almama rağmen <laughs> böyle oldu. Kontürle onu yumuşatacağım zaten, merak etmeyin. Yani rengi güzel. İçinde hiç sim yok. Dağılmasından tam emin olamadım yani. Çok minik minik alırsanız daha kolay dağıtabilirsiniz. Paletin içinde kötü bir allık değil. Hem far olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi ben hemen <laughs> bir kontür yapmak istiyorum. Koleksiyonda üç tane ruj vardı. Ben bir tanesini aldım. Benim aldığım yüz elli dokuz Pretty rengi. Ya diğerleri çünkü böyle kahverengi gibi falan da. Ben de kahverengi, kahverengi ruj sevmiyorum. O yüzden <laughs> direkt bunu aldım. Makyajımla da uyacağını düşünüyorum. Dudaklarıma kaçak kat çıktım. Yani arada böyle yapıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Biraz daha dolgun dudaklı olmak isterdim. Yani bunu bu koleksiyon hatırına görmezden gelin. Tamam mı? Çünkü <laughs> bence çok güzel oldu. Yani rujun rengi muhteşem. Gerçekten muhteşem. Ya baksanıza rujun rengine. Gerçekten çok güzel değil mi? Yapısı da çok güzel bu arada. Koleksiyonda üç tane oje vardı. Ben iki tanesini aldım. Şu gördüğünüz sekiz yüz doksan beş Free. Bu gördüğünüzde sekiz yüz doksan yedi Cool. Bu mat bir, mat bir ruj diyecektim. Mat bir oje. Bu da simli bir oje. Ojelerini de denedim ben ve güzellerdi. Şimdi size de göstereceğim. Önce sekiz yüz doksan yedi Cool'a bir bakalım. Bu arada gerçekten hiç abartmıyorum. Gördüğüm en güzel oje şişelerinden biri yani. Bayağı başarılı olmuş. Şimdi nasıl oje süreceğim ben burada? Eyvah, inşallah düşmez bu. Çok zor şartlar altında oje sürüyorum. Ben ojelerimi hep primerla sürdüğüm için, yani pardon base coat'la sürdüğüm için şu anda bir <laughs> garip geldi gözüme. Bir kat daha süreyim. Evet opak ama bir kat daha lazım. Oje şişesinde neyse o yani, görüyorsunuz zaten. Ben ojeyi beğendim ama tabii ki de sürdüm dedim de hemen çıkarttım yani. Ne kadar süre kalır nedir bilemem. Sadece rengi güzel olan bir oje benim için. Şimdi bir de hemen şu ışıltılıyı sürelim. Bu oje baya baya güzelmiş. Benim çok hoşuma gitti. Eğer sizin de aklınızda böyle bir renk almak varsa falan bakın yani lacivert simli bir oje. Çok beğendim. Şimdi videoyu kapatmadan önce, ay netlik gitmiş. Kullandığım ürünlerle ilgili birkaç bir şey söyleyip videoyu kapatacağım. Çünkü galiba uzun bir video oldu. Ben saatlerdir konuşuyormuş gibi hissediyorum. Bilmiyorum yani, uzun video olmuş olabilir. Bir de bayağıdır video çekmiyordum ya. O yüzden özlemişim sizi. Fondötene bakıyorum şöyle bir. Buraya gözenek bazı uyguladık. Buraya uygulamadık ya. Hiçbir fark yok aralarında yani. Boş boşuna böyle huysuzluk yapmışım. Şu anda dediklerime ben de inanamıyorum. <laughs> Çünkü fondötenden gerçekten hiç beklentim yoktu. Hiç yani.
Ama çok beğendim. Eğer ben de bu fondöten sivilce yapmazsa muhteşem fondötenlerimden biri olur. Konuşamadım şu anda, heyecanlandım. Çünkü benim cildim karma. Ne kuru bir cildim var, ne yağlı bir cildim var. Hani oradan düşünebilirsiniz belki. Kapatıcılığı orta, yani şuradaki lekelerim falan gözüküyor. Ortadan aza doğru bile diyebilirim hatta yani. Kesinlikle full coverage değil. Az kapatıcı da değil işte. Orta kapatıcılıkla diyeyim en iyisi. Gözeneklerim gözükmüyor gibi bir şey yani şu anda ve ışıl ışıl gördüğünüz gibi fondöten. Hani tam burada highlighter var. Ama alnım falan da parlak. Ben bu parlamayı çok seviyorum. Ben bu parlamada gerçekten kesinlikle ve kesinlikle pudra kullanmıyorum. O yüzden şimdi de kullanmayacağım. Yani normal hayatımda zaten pudra kullanmıyorum. Mesela şurada bir sivilce lekem var. O biraz kabuklaşmaya müsait aslında. Ama onun üstünde bile hiç kabuk kabuk durmadı. Yani fondöten konusunda çok şaşkınım. Bence fondötene bir şans verebilirsiniz. Gerçekten sizi şaşırtır. Göz ve yüz paleti içinde şimdi gözümü görüyorsunuz değil mi? Hatta yakınlaşayım. Şimdi şu evet güzel bir renk, tamam. Ama ben şu rengi elde edebilmek için yemin ediyorum hiç abartmıyorum on beş kat falan sürdüm. on beş kat ışıltılı far sürdüm. Hani on beş kat ışıltılı far sürmeye gerek yok açıkçası, bakın şu renk için zaten göçerttim. Göçmüş. Eyelinerımı da şununla yapmıştım. Hani o yüzden kötü bir palet değil. Bak yine kameraya vurdum. Kötü bir palet değil ama işte koşun gidin alın, muhteşem olağanüstü bir palet de değil. Renklerini beğendiyseniz, koleksiyonerseniz, Beaulis'in koleksiyonlarını biriktirmeyi <laughs> seviyorsanız bakabilirsiniz. Kullanışlı yani, hani matları falan gayet rahat bir şekilde dağıldı. Ha, bu arada ıslattım da. Evet ıslattım da. Ona rağmen beni zorladı yani ama yine de rengi güzel sonuç olarak. O yüzden siz karar verin. Allık konusunda da yine aynı şeyler. Hani vazgeçilmez, eşi benzeri bulunmayan bir allık değil ama güzel bir allık. Özellikle simsiz allık sevenler için güzel bir seçenek. Aydınlatıcıya da bir daha bakıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle gözeneklerimi belli etmedi. Çok güzel böyle doğal bir ışıltı verdi. Bence buna da bakabilirsiniz. Yani bu koleksiyonu bu kadar beğeneceğim hiç aklıma gelmezdi. dokuz yüz altı Sparkling'miş. Bence fondötenin de kapatıcının, ay kapatıcı diyorum. Fondötenin de aydınlatıcının da birer rengi var. Ama yine de söylemiş olayım isimlerini. Aydınlatıcıya bakın derim size. Çok güzel yani çok doğal. Bendeki ruj rengi yüz elli dokuz Pretty'ydi. Kesinlikle çizgilerime dolmadı. Evet, video boyunca dudaklarım nemlenmişti. Bir dudak yağı sürmüştüm. Ama yine de hiç çizgilere dolmadı. Kaçak katıma rağmen <laughs> çok güzel duruyor. Mat ama böyle dudaklarınızı çatır çutur yapmayan bir mat. Bakayım bence ama şey waterproof değil.
Pardon, kiss proof değil. Bakın aynen. Yani tam mat bir ruj değil, o yüzden de rengi çok güzel. Ojelerin de renkleri farklı olmuş. Bakılabilir diye düşünüyorum. Özellikle şunun yansımaları gerçekten ilginç yani. Görür görmez zaten. Bunu beğenmiştim ambalajından dolayı. O yüzden ojelerine de bir şans verebilirsiniz. Oh, gerçekten özlemişim sizi. Yani on gündür falan video çekemiyordum. Ama aslında bir tane video çektim dün. Size bir sürprizim var. O sürprizimi de yakında öğrenmiş olursunuz diye düşünüyorum. Benim adıma sevineceğinizden eminim. Şu anda bir şey söyleyemiyorum. Ama yakında göreceksiniz. Yani videoyu izledikten sonra birkaç gün içinde görürsünüz sürprizimi diye düşünüyorum. <laughs> Bu arada çok komiyim. Gerçekten acil oje. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım keyifli bir video olmuştur sizin için. Umarım güzel bir inceleme de olmuştur. Koleksiyonla ilgili görüşlerinizi de bekliyorum aşağıya. Konuşalım. Umarım bir daha bu kadar ara vermek zorunda kalmam. Artık ben gideyim. Gitmeden önce tabii ki de bunu artık biliyorsunuz. Eğer videoyu beğenirseniz beğen butonuna basarsanız ve tabii ki de kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.
I'll be holding my breath, waiting for you to show.